Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Size kısa açıklamalı Kur'an-ı Kerim meali okumaya devam edeceğiz. Bakara suresi altmış ikinci ayette kalmıştık. Ee, Mahmut Kısa'nın derleyip topladığı Armağan Kitabı, Armağan Kitapları'nın yayınladığı e, açıklamalı Kur'an-ı Kerim okuyorduk. altmış ikinci ayetteyiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçek şu ki iman edenler, Yahudiler, Hristiyanlar, Sabiler, her kim Allah'a ve ahiret gününe inanır ve doğru ve yararlı işler yaparsa işte onlar Rablerinin katında ödüllerini mutlaka alacaklar ve ne korku duyacaktır onlar ne de üzülecektir. altmış ikinci ayet. Gerçek şu ki Kur'an'a iman ettiklerini iddia edenler Hazreti İsa'ya ve Hazreti Muhammed'e inanmadıkları halde Allah'ın seçkin ve imtiyazlı kulları olduklarını öne süren Yahudiler, son peygamberi inkar eden ve İsa'nın Allah'ın olduğunu, Allah'ın oğlu olduğunu öne süren Hristiyanlar, yıldızlara tapan Sabiler, Zerdüştlerin izleyicileri olduklarını iddia eden ve ateşe tapan Mecusiler ve diğerleri. Evet, hangi dine, hangi ırka ve hangi cemaate mensup olursa olsun, insanlar arasında her kim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber bilerek ve örnek alarak Allah'a ve ahiret gününe gereği gibi inanır ve onun mesajları doğrultusunda doğru ve yararlı işler yaparsa, işte onlar Rablerinin katında ödüllerini mutlaka alacaklardır. Ve zalimlerin başına bir kabus gibi çökecek olanı hesap gününe ne korku duyacaktır onlar ne de üzülecektir onlar. Hiç kimse şu veya bu dine inandığını öne sürmekle veya herhangi bir ırka, sınıfa, cemaate mensup olmakla kurtuluş eremez. Cennete girebilmenin tek yolu Allah'a ve ahiret gününe gireceğine inanarak ilahi prensiplerin ortaya koyduğu biçimde yararlı ve güzel davranışlar koymaktır. O halde Yahudilerin Allah'ın seçkin halkı oldukları iddiası çirkin bir iftiradan başka bir şey değildir. Çünkü Allah katında ayrıcalıklı ve özel bir sınıf veya toplum yoktur. Bunun içindir ki Bakara suresi altmış üçüncü ayette Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Hani dağı tepenize yükselterek sizden şu kesin sözü almıştık. Size bahşettiğimiz, bahşettiğimize sımsıkı sarılın ve içindeki, içindekilerini aklınızda tutun ki sakınıp korunabilirsiniz. Ey İsrailoğulları! Hatırlayın, hani Allah'a verdiğiniz sözün önemini iyice idrak etmeniz ve bu antlaşmayı bozduğunuz takdirde doğabilecek vahim sonuçları belleklerinizde hep canlı tutabilmeniz için Sina Dağı'nı yerinden söküp tıpkı bulut gölgesi gibi tepenize yükselterek sizden şu kesin sözü almıştık.
Size bahşettiğimiz ilahi vahye sımsıkı sarılın ve içindeki temel hayat prensiplerini sürekli aklınızda ve gündeminizde tutun ki yeryüzünde ona kulluğu sağlayarak kötülüklerden sakınıp korunabilirsiniz. altmış dördüncü ayet. Ama bundan sonra siz yine sözünüzden caydınız. Eğer Allah size lütfedip acımasaydı gerçekten zarara uğrayıp perişan olacaktınız. Ama bundan sonra siz yine sözünüzden caydınız. Eğer Allah size lütfedip acımasaydı gerçekten zarara uğrayıp perişan olacaktınız. İşte sizin dönekliğinizi gösterten çarpıcı bir örnek daha. Bir zamanlar İsrailoğluna, İsrailoğullarına cumartesi günü hiçbir işle meşgul olmayıp dinlenmeleri ve o gün ibadetle geçirmeleri emredilmişti. Fakat pek çokları açgözlülükleri yüzünden çeşitli hilelere başvurarak cumartesi yasağını çiğnediler. Bu yüzden de maymuna dönüştüler. Nitekim Allah Azze ve Celle Bakara Suresi altmış beşinci ayette şöyle buyurmaktadır. Nitekim içinizden cumartesi yasağını çiğneyenleri pekala bilirsiniz. Onlara aşağılık maymunlar olun demiştik. Nitekim içinizden cumartesi yasağını çiğneyenleri pekala bilirsiniz. Açgözlülüklerin cezası olarak onlara ihtirasları uğruna tüm insani değerleri ayakları altına alan, gözü doymaz, onursuz ve kişiliksiz aşağılık maymunlar olun demiştik. altmış altıncı ayet. İşte bu cezayı hem o çağda yaşayanlara hem de sonradan geleceklere ibret alınacak bir ders, kötülükten sakınanlar için de öğüt alınacak bir örnek kıldık. altmış yedinci ayet. Bir zamanlar Musa kavmine Allah size bir inek kurban etmenizi emrediyor deyince onlar sen bizimle alay mı ediyorsun dediler. Musa ben cahillik etmekten Allah'a sığınırım dedi. Bir zamanlar Musa İsrailoğulları arasında iyice yaygınlaşan batıl inançları yıkmak ve bir cinayet olayını aydınlatmak üzere kavmine Allah size bir zamanlar efendileriniz olan Mısırlıların inançlarına göre kutsal sayılan bir inek kurban etmenizi emrediyor deyince onlar böyle kutsal bir ineği nasıl kesebiliriz? Sen bizimle alay mı ediyorsun dediler. Musa ben ilahi buyruklar konusunda gayri ciddi davranarak cahillik etmekten Allah'a sığınırım dedi. altmış sekizinci ayet. Bizim onlar bizim için Rabbine dua et de onun nasıl bir inek olduğunu bize açıklasın dediler. Musa Allah onun ne tamamen kocamış ne de pek körpe, İkisi arasında bir inek olduğunu söylüyor. Haydi size verilen emri yerine getirin dedi. Onlar e, işi yokuşa sürerek bizim için Rabbine dua et de bari onun nasıl bir inek olduğunu bize açıklasın dediler. Fakat her itiraz edişlerinde iş biraz daha zorlaşıyor, yükümlülükleri her seferinde biraz daha artıyordu. Musa, Allah onun ne tamamen kocamış ne de pek körpe, İkisi arasında orta yaşlı bir inek olduğunu söylüyor. Haydi size verilen emri yerine getirin dedi.
altmış dokuzuncu ayet. Onlar yine bizim için Rabbine dua et de bize onun rengini söylesin dediler. Musa, Allah onun, Allah onun görenlere hayranlık veren sapsarı, parlak renkli bir inek olduğunu söylüyor dedi. yetmişinci ayet. Onlar yine bizim için Rabbine dua et de onun nasıl bir inek olduğunu bize açıklasın. Çünkü bu inek kafamıza karış, kafamızı karıştırdı. Allah dilerse herhalde doğru yola ulaşırız dediler. yetmişinci ayet. Onlar yine bizim için Rabbine dua et de onun nasıl bir inek olduğunu bize iyice açıklasın. Çünkü bu inek kurban etme meselesi kafamızı karıştırdı. Hem bu nitelikleri taşıyan pek çok inek var ve hepsi de birbirine benziyor. Ama Allah dilerse herhalde doğru yola ulaşırız dediler. yetmiş birinci ayet. Musa, Allah onun henüz boyun, henüz boyunduruk altına alınmamış, toprak sürmeyen, ekin sulamayan, serbestçe dolaşan, alacasız bir inek olduğunu söylüyor deyince onlar, işte şimdi gerçeği söyledin dediler ve ineği boğazladılar. Fakat az kalsın bunu yapamayacaklardı. Musa, Allah onun henüz boyunduruk altına alınmamış, toprak sürmeyen, ekin sulamayan, her yerde serbestçe dolaşan, alacasız ve beneksiz bir inek olduğunu söylüyor deyince onlar nihayet daha fazla itirazın kendilerini helaka sürükleyeceğini anlayarak işte şimdi gerçeği söyledin dediler ve istemeyerek de olsa böyle bir ineği bulup boğazladılar. Fakat az kalsın bunu yapamayacaklardı. Aslında bu işin bu iş için herhangi bir ineğin kesilmesi yeterli olacaktı. Fakat bu insanlar basit bir inek kesme emrini bile o kadar kurcaladılar, kurcaladılar ki sonunda kendileri de işin içinden çıkamaz hale geldiler. Öyleyse size emredilenleri gücünüz yettiğince yapmalısınız. Olmadık yorumlara dalıp gereksiz yük, yükümlülükler icat ederek dini karma karışık ve uygulamaz, uygulanamaz bir hale getirmekten kaçınmalısınız. Bu ineğin kurban edilişinin asıl hikmetine gelince yetmiş ikinci ayet. Hani siz bir cana kıymıştınız da bu konuda anlaşmazlığa düşmüştünüz. Oysa Allah gizlediklerinizi ortaya çıkaracaktı. Hani siz bir cana kıymıştınız da suçu birbirinizin üzerine atarak bu konuda anlaşmazlığa düşmüştünüz. Oysa Allah gizlediklerinizi ortaya çıkaracaktı. Bunun için de Bakara suresi yetmiş üçüncü ayete bakalım arkadaşlar. Bunun bir parçasıyla ona vurun dedik. Allah, işte Allah böyle ölüleri böyle diriltir. Aklınızı kullanasınız diye size mucizelerini böyle gösterir. Bunun bir parçasıyla ona, yani kurban edilen ineğin bir parçasıyla öldürülen kişinin cesedine vurun dedik. Kesilen ineğin bir parçası cesede vurulunca ölü mucizevi bir şekilde dirilerek kendisini kimin öldürdüğünü söyledi. İşte Allah ölüleri böyle kolayca diriltir. Aklınızı kullanasınız diye size mucizelerini böyle gösterir. yetmiş dördüncü ayet.
Ama bütün bunlardan sonra kalpleriniz yine kas, kası, kas katı kesilip taş gibi oldu. Hatta daha da sert. Çünkü öyle kayalar vardır ki içlerinden ırmaklar kaynar. Öyleleri de vardır ki çatlayıp yarılır da bağrından pınarlar fışkırır. Yine öyleleri vardır ki Allah korkusuyla yuvarlanıp aşağıya düşer. Allah yaptıklarınızdan hiç de habersiz değildir. yetmiş dördüncü ayet. Ama bütün bunlardan sonra kalpleriniz yine kas, kas, kas katı kesilip, kesilip taş gibi oldu. Hatta daha da sert. Taşlar, kayalar bile sizin şu duyarsız kalplerinizin yanında yumuşacık kalır. Çünkü öyle kayalar vardır ki içerisinden ırmaklar kaynar. Öyleleri de vardır ki çatlayıp yarılır da bağrından pınarlar fışkırır. Yine öyleleri vardır ki Allah korkusuyla yuvarlanıp aşağıya düşer. O halde ey inkarcılar! Akılsız, şuursuz dediğiniz şu taşlar, ağaçlar, kuşlar bile Allahu Teala'nın kanunlarına kayıtsız, şartsız boyun eğerken, akıl ve irade sahibi olan sizler, sonsuz merhamet ve şefkatiyle sizi yoktan var eden ve yaratılmışlar içinde en şerefli makama yücelten Rabbinize karşı nasıl olur da nankörlük eder, emirlerine baş kaldırırsınız? Allah yaptıklarınızdan hiç de habersiz değildir. yetmiş beşinci ayet. Şimdi hala onların size inanacaklarını mı umuyorsunuz? İçlerinde öyle insanlar var ki Allah'ın sözlerini dinleyip iyice kanaata, kanaat getirdikten sonra onu bile bile değiştirip çarpıtıyorlar. Şimdi ey Müslümanlar, bu inatçı kafirlerin durumu ortada iken hala onların size inanacaklarını mı umuyorsunuz? Hayır, ne yazık ki inanmayacaklar. Çünkü içlerinden öyle insanlar var ki Allah'ın sözlerini dinleyip onun doğruluğuna iyice kanaat getirdikten sonra onu bile bile değiştirip çarpıtıyorlar. Öyle ki Bakara suresi yetmiş altıncı ayette Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. İnananlarla karşılaştıkları zaman biz inanıyoruz derler. Fakat birbirleriyle baş başa kalınca Allah'ın size bildirdiği, e, bildirdik, Allah'ın size bildirdiğini Rablerinizin huzurunda size karşı delil olarak kullansınlar diye mi onlara anlatıyorsunuz? Hiç düşünmüyor musunuz? Derler. Ee, yetmiş altıncı ayette inananlarla karşılaştıkları zaman biz de inanıyoruz. Çünkü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin taşıdığı niteliklere sahip bir peygamberin geleceği bize önceden Tevrat'ta zaten müjdelenmişti derler. Fakat birbirleriyle baş başa kalınca liderleri bu sözü söyleyenleri kınayarak siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Allah'ın size bildirdiği bilgileri, mesela Muhammed'in peygamberliğini müjdeleyen Tevrat ayetlerini Müslümanlara Rabbinizin huzurunda yapacağınız tartışmalarda size karşı delil olarak kullansınlar da kullansınlar da böylece halkın desteğini kazansınlar diye mi onları anlatıyorsunuz?
Ne diye ellerine koz veriyorsunuz? Böyle yapmakla sahip olduğunuz makamın, servetinizin, servetin elinizden gideceğini ve insanların gözündeki itibarınızın ayaklar altına düşeceğini, düşeceğini hiç düşünmüyor musunuz derler. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Allah'ın rahmet ve bereket ve selamı üzerinize olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatü. Arkadaşlar, bu Kur'an'ı okurken varsa yanlışlıklar, telaffuz hataları şüphesiz ki ben ve yanlıştır, ben ve Allah, şey, ben ve şeytandandır. Doğrular şüphesiz Allah'tandır. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Tekrar selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatü.